Anlatıcı, heyecanlı bir tonla. Bir zamanlar cesur Türkler vardı ama bir gün kötü düşmanlar saldırdı. Türkler yeni bir yuva aramak zorunda kaldı. Bozkurt belirir ve Türklerin önüne çıkar. Beni takip edin. Size güvenli bir yol göstereceğim. Çocuklardan biri. Vay, bir bozkurt bize yol gösteriyor. Bilge lider. Burası yeni yurdumuz ama bu dağı aşmamız gerek. Bütün Türkler büyük bir ocak kuruyor, ateşler yakılıyor. Demirci ustası. Büyük ateşle demir dağı eriteceğiz. Alevler yükseliyor, dağ kızarıyor, sonunda paramparça oluyor. Çocuklardan biri. Yaşasın, yeni yuvamız burası. Ergenekon Vadisi açılıyor. Yemyeşil, nehirler ve hayvanlarla dolu. Bozkurt en yüksek tepeye çıkıp gökyüzüne uluyor. Bilge lider. Zamanı geldi. Artık Ergenekon'dan çıkıp dünyaya yayılmalıyız. Bozkurt gururla bakarak. Türkler sonsuza kadar özgür kalacak. Anlatıcı. Minik dostlar, cesaret, birlik ve azim her zaman kazanır. Yeni hikayeler için abone ol.